Salgın döneminde esnafa, işverene hükümetin desteği kredi borcu oldu. Yetmedi. Bu kez hedef salgın dönemi geçim derdi çeken vatandaş. Bu sefer borçlanma kapıları onlara açılıyor. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak duyurdu. Yeni finansman paketi geliyor dedi. Artık pandemi sürecinde daralan vatandaşa da kamu bankaları eliyle kredi musluğu açılacak. Bakanın ilk açıklamalarına göre pakette yok yok. Çeyizden tatil kredisine kadar birçok borçlanma seçeneği oluşturuldu. Paketse ihtiyaç sahibi vatandaşa, emekli, çalışan ve orta gelir grubuna yönelik.
Evet.
Yerli üretim yapan mobilya, elektronik, beyaz eşya, bisiklet, motosiklet ve ev tekstili gibi ürünleri satın alanlar paket kapsamında krediye başvurabilecek. Ayrıca tatil yapmak isteyenlere de borçlanma seçenekleri sunuldu. Kredi kamu bankaları aracılığıyla bir süre ödemesiz alınabilecek. Ardından taksitlerin bastıracağı bir ödeme süreci başlayacak. Bu uzun vadeli kredilere konut da eklendi. Bu kredi orta gelir grubuna yönelik olacak. Detayları ise henüz sunulmadı. Paketin detaylı halinin Cuma günü kamu bankaları tarafından açıklanması bekleniyor. Onu izleyen haftada devreye girmesi planlanıyor.
Okuldaki durumları. Geçiş yapıyorsunuz.